Tüm izleyenlerimize hoş geldin diyerek ve bu güzel günde bizi yalnız bırakmadığınız için teşekkürlerimizi ileterek yayına başlıyoruz. Gördüğünüz üzere her şey hazır. Hangi tarafta olursanız olun, eğlenceli geçmesini umut ettiğimiz bir mücadele bizi bekliyor. Seslerin ve renklerin büyüleyici tablosunda heyecan gittikçe yükseliyor. Ne kadar önemli bir karşılaşma izleyeceğimiz gerçeği buradaki atmosfere de yansıdı. Stat coşkuyla dolup taşıyor. Aramıza yeni katılıyorsanız ilk düdük çalındı. Galatasaray Motherwell'e karşı ve müdahale geliyor. Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor. Hakimi güzel okudu. Çok önemli bir müdahale. Mbappe koşan arkadaşına doğru, istediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Hareketlilik iyiydi ama pas hedefini bulamadı. Keyif kaçıran bir durum.
Cruyff, Cruyff! Evet, topu kim alacak? Müthiş mücadele. Büyük tehlike. Ve top ortada. Kafaya çıktı. Top ağlarda. Rakibin boşluğundan hemen faydalanıyorlar. Galatasaray bunu beklemiyordu. Orası kesin. Şimdi ne yapacaklar? Haaland ve pasa müdahale geldi. Hareketli birini bulmaya çalışıyor. Aşırtıyor. İsabetsiz bir pas. Galatasaray topa hakim olan taraf olsa da geride. Orkun Kökçü. Vinicius Junior. İlginç bir ikili mücadele izliyoruz.
Maçın şu dakikasında risk almalarına pek gerek yok bence. Güzel fırsatlar yakalamak için süreleri bol.
Beckham hemen müdahale etti. Bruno Fernandes. Haaland. Sert bir müdahale oldu. Düdük çaldı. Faul. Hakem bunun son şansı olduğunu açık bir şekilde belirtti.
Öfkesini kontrol etmeyi başaramazsa hakemin duruma müdahale etmesi gerekecek.
Çok hızlı vurdu.
Pas yerini bulamadı. İyi okudu. Etkili bir hamle. David takım arkadaşlarından özür diliyor.
Evet, ufak bir hesaplama hatası. Bu kadar basit.
Güzel bir baskı. Planlarını zorluyorlar. Davis. Ve müdahale geldi. Beckham ileri hücum ediyor. Yani ucuz kurtuldu bile diyebiliriz. Sözlü uyarıyla yırttı. Farkı açmak için önemli bir şans. Mesafe ve açı güzel görünüyor. Beckham! Güzel bir şut geldi. Osimhen. Harika bir koşu izledik ama nihayetinde geçit vermediler. İlerlemenin yolunu buldu. Çok yükseklerden bir kafa ve topu ağlara yolluyor. Kendilerini iyice rahat bir pozisyona yerleştiriyorlar. Enfes bir kafa golü. Çok iyi.
Evet, kafa toplarına koşarken kendini gizleyip hiç belli etmemeyi başarıyor.
İşler epey kolaylaştı.
İkinci gol iki bakış açısını da o kadar etkiledi ki. Takımların biri gol atmak için daha büyük bir baskı altına girerken diğeri ise üçüncü gol için fırsat kovalama peşinde olacak.
Vinicius Junior ustaca müdahale. Çok etkileyici. Motherwell oldukça baskılı bir oyun oynuyor. İleride pres yapıyorlar.
Evet, bugünlerde bu oyun tarzı çok tercih ediliyor fakat bu oyunu tüm maça yaymak oldukça zor. Bu baskıyı yalnızca bir iki kişiyle yapamazsınız. Tüm takımın bunu benimsemesi gerek ki bu da inanın hiç kolay bir iş değil.
Gerçekten zor bir iş ama başarabilirseniz mükafatı da bol oluyor. Vinicius Junior ezili rakibiyle karşı karşıya. Haaland
Bir anlığına farkındalığını yitirip at gözlüğü takmış gibi. Kafasını kaldırıp etrafındaki seçenekleri göremedi.
müdahale hiç gecikmedi ve topu tekrar kazanıyorlar. Peyetti ve kaleci topu yakalamayı başarıyor.
Pası karşılayabilecek mi? Geçmeyi başardı.
2 added minutes has been indicated.
Güzel uzaklaştırdı. Galatasaray tekrar deneyebilir. Totti. Etkili bir baskı. Topu koparmayı başardı. Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu. Müjdat, ilk devre hakkında ne düşünüyorsun?
Gerçekten rakipten güvenli bir mesafede kendi oyunlarını oynuyorlar. İlk yarıdaki bu etkili oyunun üzerine ikinci yarıda daha fazlasını koyarak skoru daha büyük bir farka taşıyabilirler.
Substitution for Galatasaray, number 20, Bruno Fernandes.
İkinci yarı başladı.
Number 99, Erling Haaland.
Maça dönme düşüncesine kendilerini çok kaptırıp bir hata daha yapma şansları yok.
Coming on the field, number 10, Messi.
Bir sonraki gol çok önemli.
Number 47, Phil Foden.
Kafa geliyor. İyi denedi.
Evet, can sıkıcı bir durum. En azından kaleyi bulur diyorduk.
Foden. Mbappe. Tempo yükseltebilirler. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Cruyff. Beckham offside pozisyonunda. Rakiplerin arasından top kalecide.
Tekrar müdahale geldi. Övgüye değer bir ön sezileri olduğunu bir kez daha görmüş olduk.
Çok uzağa gitti, yakalayamadı.
Benetti. Evet, kritik bir anda kaliteden ödün verdi.
Doğru hamleyi yapmasına rağmen görülmediği için canı epey sıkılan arkadaşından özür dileyişini izliyoruz.
Rakibini okumayı başardı. Tehlikeyi önledi. Daha iyi paslar gördük. Nefis bir müdahale. Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
The attendance for this match was 71,550.
Hakimi alanını inatla savunuyor. Rakibine göğüs germeyi başardı. Kunde ön sezilerini devreye sokuyor. Messi. Galatasaray değişiklik haklarının tamamını kullanmadı. Yapılacak değişikliklerin maça etkisi olabilir. Geçit vermiyorlar. Totti. Orkun Kökçü. İkisi de altta kalan taraf olmak istemiyor. Neymar. Totti fırsat yaratmayı başardı. Kurtulmayı başardı. Adeta şov yapıyor. Etkileyici adımlar. İnanılmazız ama savunma bu seferlik izin vermedi. Foden. Mbappe. Messi. Ve müdahale etmeyi başardı. Ve top uzaklarda. Upamecano. Orkun Kökçü.
Galatasaray orta şeritte mahsur kalmış vaziyette. Kafalarını kaldırsalar diğer şeritler açık aslında.
Orkun Kökçü. Foden. Tehlikeli bir pas. Geri dönüyorlar. İleriye doğru güzel bir ara pas. Sanırım offside. Evet, offside.
Substitution for Galatasaray, number 7, Kukcu.
Evet, iki tarafta da değişiklikler var.
Number 18, Vinicius Junior. Number 45, Osimhen. Coming on the field, number 6, Rodri.
Sol kanada oynadı, geri ortaya yolladı.
Number 21, Rafael Leao. Number 8, Gyökeres. Substitutions taking place.
Mbappe ve şut geldi. Gol! Mücadeleye geri dönüyorlar.
Güçlü kontratak diye buna denir işte. Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdiler.
Karşılaşmaya imzasını atmak için çok beklemiyor.
Teknik direktörün istediği oldu. Etkili bir değişiklik.
Galatasaray maça dönmek için büyük bir adım attı.
Geri dönmeleri için şans doğdu ama şimdi mesele savunma ile hücum arasındaki dengeyi yakalamak. Kolay iş değil.
Fletcher.
Bol bol koşuşturmalı bir kapanış izleyeceğiz gibi görünüyor. Herkes çok ciddi.
Şut şansı ve gol! Her şey bitti sanarken durum bir kez daha eşitleniyor. Tek hamlede bitirici darbe. Çok verimli oynadılar.
Karşı atakta etkili olmanın anahtarı tempo. Savunmayı darmadağın eden tempoyu tutturduğunda önünde kimsenin durma ihtimali yok.
There will be 3 minutes added time.
Son dakikalarda skor yeniden eşit.
Şimdi eğri oturalım, doğru konuşalım. Oyuncularda muhteşem bir enerji söz konusu. Artık tek soru. Bir gollük daha güçlerinin kalıp kalmadığı.
Upamecano güzel uzaklaştırdı. Enfes müdahale. Kunde topu uzaklaştırdı. Ve maç bitti.